Merhaba arkadaşlar, bugün sizler babamın yeni bir oyuncak aldı. Bakın.
Bakalım ne almış. Sare gel gel. Videoda çık.
Bakın Sare böyle.
<laughs> Evet, gözünü nerede Sare? Git gözünü giy hadi.
Zaten zaten kardeşimi biliyorsunuz. Bütün videolarda çıkıyor bazen. Ben bazen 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 videolarda çıkmıyorum biliyorsunuz. Çünkü ben okuldaydım.
Evet, sen bazen okula gidiyorsun.
Baby baby. Şimdi tatil olduğu için e, okula gitmiyorum.
Evet, evdesin.
Pazar bugün.
Tamam, ne yapıyoruz?
Şimdi tanıtırım. Bakın bu pasta.
Bakayım. O kurabiye, evet.
Bu da süt.
Süt.
O da pasta.
Ver ablaya, ver Sare. Ver. Aa, mor muz.
Wow.
Mor muz. <laughs> Çok komik. Evet. Sepetimizin içindeki her şey bitti mi? Bitti. Sür Sare sepete.
Bakın arkadaşlar, bu benim sticker'ım, annem aldı.
Evet.
Bakın.
Ye kızım. Sare yiyor.
Mor muz yiyor.
Ben de yiyeyim, ver. Nem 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 nem.
Ben de süt içeceğim. Ben ben gerçek süt içmiştim arkadaşlar.
Gel onu da iç. Süt çünkü büyütür. Sütün İngilizcesi ne demek? Milk.
Bir.
Muzun İngilizcesi ne demek?
Banana.
Banana. Evet. Monkey banana banana diye bir şaka vardı ya. Evet, ne yapıyoruz Aybüke Hanım?
Şimdi e, sizi e, bir şey tanıtacağım. Bakın bu benim e, resim kartım. E, okula götüreceğim.
Yeni aldığın resim defterin çok güzel.
Bakın okula götüreceğim bunu çünkü küçücük kaldı benim arasında resim dersinde.
Senin evin, sizin okuldaki senin küçük defterin var. Büyüğünü aldın. Hmm, anladım.
Baby baby.
Ye onu Sare.
Bakın bu da sticker, bakın. Oy.
Bakayım, hem de üç boyutlu arkadaşlar. Yaklaştıralım. Oo, çok güzeller. Evet.
Ben şurasını tutayım. Bakın.
Gördük. Bu ne? Şu ne?
Bakın şuradaki e, bizim, bakın size Jingle Bell şarkısını açayım köpekle.
B B B B B B.
Jingle oldu ben. Jingle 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 oldu ben.
Jingle leo.
Hey!
<laughs>
Jingle ben, jingle ben, jingle oldu ben. Hey, şimdi ben size bebeklerimi getireceğim.
Bekliyoruz.
Ay.
Kırdın kırdın, ben onu pazardan almıştım. Ya da Aybüke'nin evi var orada arkadaşlar.
Evet, bebeklerimi alacağım şuradaki ev. Aa, merhaba. Aa, meyve şimdi alacağım ben. Evet, hadi gel gidelim arkadaşım. <laughs> Çok güzel. Evet. <laughs> Şarkı açabilir misiniz?
Açarız. Jingle bell.
Çok güzel. Oo, çok güzel. Süt içeceğim. Süt, süt, süt. Tamam. Bu da arkadaşım.
Aa, iki tane bebek var. Onların adı ne Aybüke?
Dur hatırlayayım. Heh. Şu Elif de şu Masal'dı.
Elif ve Masal merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Zaten biliyorsunuz e, biz bunları biliyorduk. E, biliyorduk. E, size göstermiştim. Sare de, Sare de Elif'e alsın.
Hadi bir tanesi Sare. Ver Sare birine. Merhaba. Merhaba. Hı.
Bebek. Ay şeker çok güzel. Evet. Kelebek çok severim. Kelebek.
Hani kelebek?
Ben?
Wee, lulu.
Bebe.
Bebe.
Merhaba.
Merhaba Sare, sen de oynat bunu. Merhaba.
Ay düştüm.
Aa, süt düştü.
Bebe.
Merhaba Sare, müzik aç.
Bebe.
<laughs> Aybüke bebeklere Sare oynuyor baksana.
Bakın havuç açayım mı?
Havuç ne? Bakayım, elini çekebilir misin Aybüke Hanım? Biz havucu çok severiz. Havuç havuç havuç. <laughs> Polis mi ambulans mı?
Bebe.
Bebek düştü. Ah ah kanadı. Ayağım kanıyor. Yardım edin lütfen.
Bebe. Bebe.
Hemen hastaneye yetiştiriyoruz. Ambulans sesini aç Aybüke.
Nani burada ambulans sesi yok.
No. Daha yeni açtığın neydi?
Polis de.
Ha, polis miydi o? Tamam. Çok güzelmiş Aybüke yeni oyuncakların.
Bebe.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın.
Ha.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.